Sevgi bir rüya, aşk bir rüya. Barış Arduç'la Elçin Sangu'nu bir arada görmek bizlere ne mutlu. Her iki çifti izlemek için kanalımıza abone olup izlemeyi unutmayın ki yeni videolardan, yeni haberlerden, yeni dizi haberlerinden haberdar olasınız. İyi Günde Kötü Günler dizisinde muhteşem performans gösteren güzel oyuncumuz Elçin Sangu dizinin tez bir zamanda final yapmasıyla oyunculuğuna son verdi. Ama yeni projelerde çalışmak üzere. Yeniden yeni videomuzda buluşana dek hoşça kalın.